Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz Wegen. Wegen özellikle B birden itibaren duyacağımız çok önemli konulardan bir tanesidir ve B ikide de daha derinlemesine incelenen konulardan bir tanesi. Wegen hem genetifle hem de datifle kullanılır. Bu yüzden biraz karıştırılan konulardan bir tanesidir. Bugün hangi durumda wegen'i genetifle kullanacağız, hangi durumda datifle kullanacağız? Bunu örneklerle birlikte sizlere aktarıyor olacağım. Aynı zamanda genetifte artikellerde nasıl bir değişim oluyordu onu da çok kısa bir hatırlıyor olacağız. Ama gelin öncelikle wegen ne demektir, ne anlama gelir onu öğrenelim. Wegen, den dolayı, dan dolayı, nedeniyle, yüzünden gibi anlamlara gelir. Aslında baktığımız zaman Türkçe'de biz wegen'i çok fazla kullanıyoruz. Senin yüzünden, benim yüzümden ya da çantam yüzünden, kıyafetim yüzünden çok kullandığımız bir kelime olduğu için aynı zamanda Almanca'da da çok fazla kullanılıyor. Peki bunu hangi durumlarda kullanıyoruz? Her zaman genetifle kullanılıyor wegen. Fakat bir kişiden bahsediyorsak zamir olarak datif olarak kullanıyoruz. Yani genetifin açıkça belli olmadığı durumlarda da datifle kullanıyor olacağız. Demek ki her zaman genetifle kullanıyoruz. Fakat bir kişiden, bir zamirden baş, eğer bahsediyorsak ya da genetifin açıkça olmadığı bir durum varsa o zaman biz datif olarak kullanıyor olacağız cümle içerisinde. Wegen'da genetif olduğu zaman artikelleri nasıl kullanacağız? Onu hatırlayalım. Genetif belirttiğim gibi çok ayrı bir konu. Çok detayına girmeyeceğim. Sadece çok kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. D artikeli des, das artikeli des, die artikeli der, die plural yani çoğul olan da der'ye dönüşüyordu ve kelimelerin sonuna s takısını koyuyorduk. Peki şimdi datif olduğu zaman hangi anlamlara geliyor? Onunla ilgili bir örneğimizi inceleyelim. Wegen mir, benim yüzümden, benden dolayı. Wegen dir, senden dolayı, senin yüzünden. Wegen ihm, ondan dolayı, onun yüzünden. Ihm dediğimiz zaman bir erkekten bahsediyoruz. Çünkü artikelleri hatırlayalım. Datif olduğu zaman e artikeli ihm şeklinde oluyordu. Eğer bir bayandan bahsediyorsak da sie artikeli ihr oluyordu. Bu şekilde artikeller, yani bir kişiden bahsediyorsak, bir zamir kullanıyorsak gördüğünüz üzere o zaman datif şeklinde aktarıyoruz. Evet, ilk örneğimizi şimdi hep birlikte inceleyelim. Wegen meiner Krankheit kann ich nicht kommen.
Wegen meiner Krankheit kann ich nicht kommen. Hastalığım nedeniyle gelemiyorum ya da hastalığım yüzünden gelemiyorum anlamına gelir. Evet, wegen kelimesinin yanında meiner'i görüyoruz. Burada bir datif kullanmışız. Çünkü kimin hastalığından? Benim hastalığımdan olduğu için ve Krankheit yani hastalık kelimesinin artikeli die'dir. Die artikelini datife çevireceğimiz için der olacaktır. Burada da meiner kelimesi meine yerine meiner'e dönüşüyor. Krankheit'in artikelinden dolayı ve cümlemiz bu şekilde oluyor. Wegen dir habe ich falsch gemacht. Wegen dir habe ich falsch gemacht. Senin yüzünden yanlış yaptım. Burada dir'yi kullanıyoruz. Çünkü dir zamirini kullanıyoruz. Burada biz ilk başta ne demiştik? Eğer kişi zamirleriyle ilgili ya da zamirlerle ilgili ya da datifin, genetifin belli olmadığı durumlarda datif kullanacaktık. Burada kişi zamirimiz olduğu için hemen dir'yi yazıyoruz. Çünkü datif olması gerektiği için zamirimizin. Diğer cümlemiz Wegen des schlechten Wetters bleibst du zu Hause. Wegen des schlechten Wetters bleibst du zu Hause. Kötü havadan dolayı evde kalıyorsun. Burada baktığımız zaman Wetter kelimesinin artikeli das'tır. Das Wetter hava demektir. Ama genetif kullanmamız gerektiği için öncelikle das artikelini des'e çeviriyoruz ve Wetter kelimesinin sonuna da s takısını ekliyoruz. Burada da wegen'i genetifle kullanmış olduğumuz bir cümledir. Wegen des meines Fiebers kann ich nicht in die Schule gehen. Wegen des meines Fiebers kann ich nicht in die Schule gehen. Ateşimden dolayı okula gidemiyorum, gidemem anlamına gelmektedir. Burada da baktığımız zaman kelimenin sonuna, yani Fieber kelimesi ateş demektir. Sonuna s takısı almış çünkü benim ateşim yüzünden burada bir tamlama yapıyoruz. Genetifin anlamı neydi? Hatırlayalım. Türkçedeki isim tamlamasının anlamına gelmekteydi. İn takısıyla kullanılmaktaydı. Benim ateşimin yüzünden demek için de burada kelimemizin sonuna s takısı getiriyoruz ve artikellerimizdeki değişikliği yapıyoruz. Burada yine genetifle kullanıyoruz. Wegen des Unfalls kann ich nicht schwimmen. Wegen des Unfalls kann ich nicht schwimmen. Kaza yüzünden yüzemiyorum. Unfall kaza demektir. Burada artikelimizi hemen des şeklinde değiştiriyoruz ve kelimemizin sonuna da s takısını ekliyoruz. Wegen des Konzerts fährt er nicht in die Stadt. Wegen des Konzerts fährt er nicht in die Stadt. Konserden dolayı şehire gidiyor.
Konser kelimesi Konzert kelimesinin sonuna s takısını ekliyoruz ve artikelimize değişiklik yapıyoruz. Genetif oluyor. Wegen ihm habe ich den Zug verpasst. Wegen ihm habe ich den Zug verpasst. Onun yüzünden treni kaçırdım. Kimin yüzünden? Onun yüzünden. Burada ihm gör-, görüyoruz. Bir erkek olduğunu anlıyoruz. Çünkü e artikeli ihm'e dönüşüyordu genetifte. Warum bist du nicht kommen? Warum bist du nicht kommen? Neden gelmedin? Örneğin wegen eines Termins. Terminim yüzünden devamını ekleriz. Yani burada baktığınız zaman eğer bir kişi zamirini kullanıyorsak onu datif olarak kullanıyoruz ya da genetifin tam belli olmadığı durumlarda o zaman datif kullanıyoruz. Ama bakıldığı zaman bu durumlar dışında wegen kelimesi özellikle sınavlarda çoğunlukla hep genetifle ilgili sorular çıkıyor. Lütfen wegen kelimesiyle ilgili bol bol araştırma yapın. Evet, ilk başta bakıldığı zaman zor çünkü biraz kafa karıştırıcı bir konu. Ama alıştırmalar çöze çöze, bol bol cümle örnekleri yapa yapa inanın zor bir konu değil. Önemli olan onun temelini anlamak. Genetif konusunu önceden iyi bir bilmemiz gerekiyor. Çünkü artikeli olan bir kelime ona göre değiştirip kelimenin sonuna ona göre s takısını koyacağız. Ya da eğer belirttiğim gibi senin yüzünden, onun yüzünden gibi bir kişiye zamirini aktarıyorsa o zaman hemen genetif değil datif olarak yazıyor olacağız. Mir, dir, ihm, ihr şeklinde kullanıyor olacağız. Umarım bu konuyla ilgili sizlere birazcık yardım olmuştur. E, konuyu sizlere aktarabilmişimdir. Eğer bununla ilgili bol bol soru örneği çözmek isterseniz de lütfen internette bir sürü örnek var. YouTube'da bir sürü bununla ilgili video var. Sadece benim videomla kalmayın. Diğer videoları da izleyin. Farklı örnekleri de görün. Çünkü tek bir kaynağa kalmak gerçekten yeterli olmayabiliyor. Ne kadar çok bolcana örnek çözerseniz, eğer şu anda çözemiyorsanız dinleyerek, onları izleyerek sadece ufak tefek değişiklikleri yaparak kendi cümlelerinizi bu şekilde oluşturabilirsiniz. Kendiniz bir şeyleri oluşturdukça da daha çok kendinize olan güveniniz artacak ve bu konu üzerinde çokça çalışmalar yapıyor olacaksınız. Evet, bugün wegen konusunu gördük. Bununla ilgili daha sonraki zamanlarda isterseniz ikinci bir versiyonu da çekelim. Onda da sadece alıştırmalar şeklinde yaparız. Soruları yazarız. Beraber düşünürüz hangisi datif mi olacak, genetif mi olacak, bunun artikeli neydi, hangisini değiştiriyor olacağız şeklinde alıştırmalar da yapabilirim. O da şu anda aklıma geldi. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Sizlerden ricam, eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp kanalıma abone değilseniz de abone olursanız paylaştığım içerikler, özellikle topluluk sekmesinde sınava yönelik sorduğum sorulara da her zaman ulaşabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.